Yani zaten şimdi hükümet bu konuda on yedi Aralık operasyonundan sonra hani birçok yolsuzluk olmasına rağmen esasen şüphelilerin bu işin sanıkların, bakanlar da dahil yargının önüne çıkarılıp ya da e, bakanlar açısından mecliste fezlekeleri düzenleyip komisyonun bir araştırma yapıp ve gereğin yapılması gerekirken ama bir oyalama taktiğinde bunu başka yönlere, siyasi yönlere çekmeye çalışmaktadır. Başta fezlekeler geldiği zaman böyle gönderilmez diyerek geri gönderdiler. Fezlekeler bu defa onların istediği şekilde geldi. Bu defa da komisyona şu üyeleri kabul etmem dedi. Arkasından da komisyon kurulduktan sonra tekrar bir bahaneyle bu işi soğutmaya çalışıyorlar. E, siyasetin yargıya bulaşmaması lazım. Eğer gerçekten bu insanlar bu suçu işlememişlerse herhangi bir şekilde şunda çok açık olmalılar. Yüce Divan'da dahil, e, Anayasa Mahkemesi de dahil, diğer adliye mahkemelerindeki yargılamalar da dahil çıkarlar, delilleriyle kendilerini savunurlar.
Valla bu olay Türkiye'nin bir yüz karası. Yolda bir vatandaş bir simit çalar, gider cezaevinde yatar. Türkiye'yi götürmüşler, yedi yüz milyarlık saatleri koluna takmışlar. Ama meclis maalesef bunu kapatmaya çalışıyor. Cumhurbaşkanlığı seçimi bittikten sonra göstermelik olarak tekrar açacaklar. Bu olaylar gerçek. Gerçek fakat hükümet bunu kapatmaya çalışıyor.
Daha vatandaşın gözü nereye kadar saklayacak? Bizi aptal mı sanıyorlar? Hepsini takip ediyoruz. Basından, medyadan. Nereye götürecekler? Şu anda aklın hafızasına yerleşti. Belki insanlar kredi kartı borcundan, bireysel borçlardan, efendime söyleyeyim bu e, tüketici hakları şeylerinden, e, e, konut kredi borçlarından belki siyasetle ilgilenmiyor ama bunu yazdı hafızasının bir yerine. Bu kolay kolay çıkmaz yani. Türk milleti o kadar da aptal değil. Ama çaresiz. Çünkü borçlarla uğraşıyor. Yani şu anda bakanlar makanlar düşünecek kimse yok. Ama bir yere yazılı. Günü gelir mutlaka sorulur bunun hesabı. Madem Türkiye bir hukuk devleti, bırakın hukuk çözsün bunu. Yani bu şimdi hükümet bunu savcıya geri iade etti. Sudan sebeplerle. Biz yutuyor muyuz bunu? Yok efendim sıralı değilmiş, yok dizinli değilmiş falan falan.
Bakan olmaları ya da milletvekili olmaları yargılanmalarına engel değil. Bence yargılanmaları gerekiyordu. Ki zaten hükümette yargılanmazlar. Öyle düşünüyorum.
Dört bakanların hepsi cezalandırması lazım. Neden oluyor ki? Niye yok paranı? Niye saatler bende bir saat yok. Ha buyurun. Neden oluyor böyle? Ayıp bir şey. Yani yargılanmıyor da Sayın Başbakan da hatalı. Neden? Neden? Onu yargılanması lazım. Çünkü Sayın Başbakan her şeye ilgili. Her şeye ilgili. Şu an bir resmi olarak çıkacak. Yani böyle gider malı, Türkiye'nin malı yiyorlar.
Bu süreç şu veya bu şekilde devam eder. Çok e, sakıncalı bir duruma karşılık gelmiyor bence. E, sü- süreç kendi içinde, mantığı içinde kanaatimce yürür. E, o bakımdan e, çok büyük bir problem gibi görünmüyor bana.